Böyle ortaya çıktı. Başlıyor muyum sorular? Sevgilin var mı? Bunu böyle kenara ayırayım. ATV miydi ya yoksa? <laughs> Tamam, evet, devam edelim. Merhaba arkadaşlar, ben Onur Seyit Yaran. Bugün ATV'nin YouTube sayfasına gelen soruları cevaplayacağım. İlk soru, sette ilk günün nasıldı? Sette ilk günüm heyecanlıydı. Kolej sahnesi çekiyorduk. Zaten bir lafım vardı ama o bir laf bile beni bayağı bir yormuştu. Çünkü heyecanlıydım. Ekibi yeni tanıyordum. Arkadaşlarımla yeni tanışıyordum. Yani benim için çok heyecanlı bir gündü. Ama bir o kadar da keyifli bir gündü tabii. Sence Doruk nasıl biri? Örneğin saf, iyi niyetli ve benzeri gibi birkaç farklı sıfatla. Bence Doruk özünde çok iyi birisi. Ama içinde bulunduğu durum başlarda onu biraz bir çıkmaza sürüklediği için ister istemez karşısındaki insanları biraz sert ve kaba olabiliyor. Yani gücünü göstermek için her yolu denemekten çekinmiyor diyebilirim. Ama aslında özünde çok iyi birisi. Zaten şu anki bölümlerde de gördüğümüz gibi hayatındaki birkaç değişiklikten sonra içindeki insan da çıkmaya başlıyor. Kardeşlerim dizisinin Doruk'u olmasaydın hangi karakteri olurdun? Kesinlikle Akif Atakul olurdum. Hiç düşünmeden Akif Atakul olurdum. Neden Akif Atakul olurdum? Beni çok eğlendiren bir karakter. Aslında kötü gibi gözükse de çok eğlenceli. Bence oynaması aşırı keyiflidir. Ki Celil abi de zaten fazlasıyla hakkını verip eğleniyor ve en güzelini yansıtıyor diye düşünüyorum. Acayip bir set anınız oldu mu? Kardeşlerim setinde acayip bir set anım aslında olmadı. Ama bunu böyle kenara ayırayım, aklıma gelirse şey yapayım. Gülmekten çekmeye zorlandığım bir sahne oldu mu? Ya da çekerken aşırı duygulandığınız bir sahne oldu mu? Evet, gülmekten çekmeye zorlandığım bir sahne aslında olmadı. Yani gülmek istiyorum ama bu konuda biraz dalağım kuvvetli diyebilirim. Yani gülmüyorum, tutuyorum kendimi. Duygulandığım bir sahne de 9. bölümde bir Asiye Doruk sahnesi vardı. Onu okurken böyle tüylerim diken diken olmuştu. Yani bayağı bir duygulanmıştım aslında o sahne için. Sette sizi en çok kim güldürüyor? Celil Nalçakan. Babamı oynayan Akif Atakul beni en çok güldüren. Onur olarak Doruk'a bir tavsiyede bulunsan ne derdin? Biraz sakin olmasını söylerdim. Özellikle Asiye konusunda biraz daha yelkenleri yavaş suya indirmesini tavsiye ederdim herhalde. Setin en düzenlisi kim? Herhalde Yiğit'tir. Yiğit Koçak'tır. Çünkü onun senaryosunda falan hep böyle bir şeyleri not almış olarak görüyorum. Büyük ihtimalle en düzenlisi odur. En gecikenini söylersek sanki şey gibi olur yani. Hedef göstermek gibi olur. En gecikenini söylemeyeyim. En tez canlısı Cihan. Cihan Şimşek. Hiç bitmeyen bir enerjisi var. Sürekli konuşuyor ve espri yapıyor ama tabii ki onu çok seviyorum. Kardeşleriniz var mı? Onlarla aranız nasıl? Ailenin haşarı çocuğu musunuz? Kardeşlerim yok ama ablam var.
Aram onunla iyi. Aramda 7 yaş var. Benden 7 yaş büyük. Evlendi. Aramız iyi, güzel bir çocukluk geçirdik. Herhangi bir problemim yok şu an için. Ailenin de evet birazcık yaramaz çocuğuydum. Çünkü evin en küçüğü olmak, bir de spor geçmişim olduğu için, sporcu olduğum için biraz heyecanlıydım, tez canlıydım filan. Birazcık onları yordum diyebilirim, evet. Doruk'un en çok hangi huyunu ya da özelliğini seviyorsun? Ben Asiye'nin yanında her şeyi unutmasını ve özgürleşmesini seviyorum. Yani herkesin yanında farklı ama Asiye'nin yanında farklı olmasını seviyorum. Herkese pençe ama Asiye'ye mırlayan tarafı seviyorum. Doruk'un en çok sevdiğin repliği ne? Hangisi olabilir? Ömercik nasılsın? Olabilir. Çocukluğunuza dair en çok özlediğiniz şey nedir? Ben Fatih'te büyüdüm. O yüzden orada Çukurbostan vardı Fındıkzade'de. Böyle çocukların eğlendiği, top oynadığı ufak bir alan. Büyük bir park daha doğrusu, ufak bir alan demeyeyim. Orayı çok özlüyorum. Hatta tam oranın abonesi olduğum zaman, yani kartla giriş yapabilecek duruma geldiğim zaman taşınmıştık. Bu benim içimde kalmıştı. Çok üzülmüştüm o dönem. Çocukluğuma dair en çok özlediğim şey Çukurbostan. Çocukken en sevdiğin oyuncak? Çok oyuncaklarla oynamıyordum yani. Top oynadığım için, futbolcu olduğum için genelde top oynuyordum. Çok fazla oyuncağım yoktu. Aslında ablamdan kalan çok oyuncak vardı ama ben onları çok kullanmayı tercih etmiyordum. Asla vazgeçmeyeceğiniz bir zevkiniz, keyfiniz var mı? Vazgeçmeyeceğim keyfim şu olabilir. Her boşlukta, her bulduğum fırsatta yurt dışına gitmek isterim. Bundan vazgeçemem herhalde. Her fırsatta bir ülke görmek isterim. Bu benim en büyük zevkim, keyfimdir. Gün içinde en çok kullandığın kelime nedir? Estağfurullah. En çok nerenize ya da neyinize iltifat alırsınız? Spor yaptığım için herhalde fizikten iltifat alırız diye düşünüyorum yani. Genelde fiziğimle ilgili iyi şeyler söylüyorlar sağ olsunlar arkadaşlarımız, çevremizdekiler. Hatırladığınız en komik düşme anınız? Ben hiç düşmüyorum. Bayağı düşmüyorum. Karda bile düşmüyorum yani. Bir şekilde düşmekten kurtuluyorum. Denge kaslarıyla mı alakalı ya da çok temkinli miyim ya da düşmeyi mi iyi biliyorum bilmiyorum ama hani o da bence spor geçmişinden kaynaklı. Ben düşme anım yok yani. Bayağı düşmüyorum ya. Şaka değil bu. Yani hatta bir videom var, motor kayıyor. Orada bile düşmüyorum yani. Son anda bir şekilde kurtarıyorum. Rezil oldum dediğiniz bir an var mı? Ya mutlaka vardır rezil olduğum bir anda. İşte oraları da böyle bir şekilde manipüle gücüyle falan çevirmeye çalıştığım için sanki rezil olmamışım gibi davranıyorum genelde. O yüzden rezil oldum diyeceğim bir an yoktur herhalde. Yani rezilliğe güldüğün zaman o rezillik olmaktan çıkıyor gibi oluyor senin tarafından. En tuhaf takıntı. Burada ne var? Ya takıntım çok var aslında, böyle obsesif olduğum çok konu var da. Aşırı böyle takıntım ne var? Çorap değiştirme takıntım var ya, bu herhalde. Yani gün içinde 3-4 tane çorap değiştiriyorum yani. Nedense sürekli çorap değiştirmek istiyorum. 2 saat içinde o çorap sanki kullanılabilirliğini kaybettirmiş gibi hissettiriyor bana ve sürekli çorap değiştirme takıntım var diyebilirim. Size göre küfür etmeden küfür etkisi yaratan bir cümle söyler misiniz?
Ben seni arkadaş olarak görüyorum. Olabilir herhalde. Kişiliğinizi en iyi tanımlayan hayvan. Aslan. Ormanlar kralı aslan. En sık kullandığınız 3 emoji. Gül. Gül kullanıyorum. Kral tacı kullanıyorum. Bir de şeyi kullanıyorum. Bu teşekkürle amin karışımı olan bir şeyden, şundan. Sağ olun gibisinden. Sana karşı kullanılmasından içten içe nefret ettiğin 3 emoji. Böyle bir şey yok herhalde ya. Rahatsız olduğum bir emoji yok yani. Düşünüyorum. Niye attılar bana bu emojiyi diyebileceğim bir şey yok yani. Rahatsız olduğum bir emoji yok. Yediğin veya denediğin en garip yemek. Beğendin mi? Vallahi adını hatırlamıyorum ama Hollanda'dayken Çin yemeği yemek istedim yani artık en azından bir Çin yemeği kültürüm olsun ve birazcık alışabileyim diye Çin yemeği yemeyi çok denedim ama sushi falan değil yani, onların başka çeşitlerinden. Orada çok enteresan şeyler yemiştim yani. Deniz mahsulü diye adlandırılan ama hiç aslında alakası olmayan <laughs> garip şeyler yemiştim. Beğenmemiştim. Beğendin miye de cevap beğenmemiştim. Dinlemekten asla sıkılmadığınız bir şarkı. Men Oto. Nu. Men Oto. Hiç sıkılmam. Uzun bir şarkıdır. Uyuduğunuz en ilginç yer Ali Sami Yen Stadı. Bayağı statta uyumuştum. Galatasaray maçında Ali Sami Yen Stadı'nda doluyken, yani tribün doluyken uyumuştum. Uyuduğum en ilginç yer Ali Sami Yen Stadyumu. Sorulmasından rahatsız olduğun bir soru. Sevgilin var mı? <laughs> Bu soru. Paranormal bir yeteneğiniz var mı? Başınızdan geçen tuhaf bir olay. Böyle şeylere hiç inanmam. Paranormal bir yeteneğim de yok. Başımdan geçen buna benzer bir şey de yok. Yani Allah'ın dediği olur. Telaffuz etmekte zorlandığınız bir kelime, şimdi veya çocukken. Bu da yok. Ne? Telaffuzda zorlanabileceğim bir şey deneyelim. Ben bildiğim yok yani. Diksiyon, artikülasyon bir şeylere çalıştık, yok. Muvaffakatname. Var hepsi ya. Tamam, geçtik. <laughs> Telefonunuzla çektiğiniz son fotoğrafı. Aa, bunu gördüm, bakmadım ama ya, dur. Gösteririm de. Ama Büşra'da telefonum. Telefonumdaki son fotoğrafı göstermem lazım Büşra. Galeriyi boşalt öyle gel Büşra. <laughs> Şeydir ya, bu profile attığımdır büyük ihtimalle. Telefonumdaki son fotoğrafı gösteriyorum. Evet, tahmin ettiğim gibi Serkan hocamla paylaştığım bu nadide fotoğraf. Bunu nasıl göstereceğiz? Şu. Hangi hareketi yapan insanları derhal hayatınızdan uzaklaştırırsınız? İhanet ve yalan diyebilirim. Yani özel bir hareket diyemem bunun için ama hani yalan söyleyen ya da ihanet eden insanlarla derhal ilişkimi keserim, kim olursa olsun. Kimsenin bilmediği bir özel yeteneğiniz var mı? İşte dilini burnuna değdirmek, ters paranda atmak, Lazca konuşmak falan gibi diye bir şeyler yazmışlar ama özel yeteneğim var mı kimsenin bilmediği?
Çok uzun süre top sektirebilirim herhalde. Hiç durmadan böyle bir saat boyunca falan top sektirebilirim. Çok yorulurum bunu yaparken ama böyle buna özel yetenek diyebilirsek hiç durmadan top sektirebilirim. Batıl inancınız var mı? Hayır, yok. Gece 3-4 gibi falan arkadaşlarımızla çok eğlendikten sonra gece çekildiğimiz bütün fotoğrafları onlara atacaktım. Gece boyunca çekilen bütün fotoğrafları. O sırada WhatsApp grubundan dizideki oyuncu grubuna attım bütün fotoğrafları. Aradan böyle 2 dakika falan geçmeden reji aradı beni. Ben de düşündüm yarın repo, hani neden beni şu an reji arıyor falan. Telefonu açtım ki meğerse bütün fotoğrafları WhatsApp grubundan oyuncu grubuna atmışım. Böyle bir şey yaptım. Birini etkilemek istediğinizde yaptığınız bir jest, mimik var mı? Ses tonunun değişmesi, saçını oynaman gibi. Yok böyle bir şey. Yani dizide tabii ki bunları kullanıyoruz ama gerçek hayatta böyle bir şey yok. Bugüne kadar hiç lakabınız oldu mu? Evet, oldu. Top oynarken kramponlarım hep sarıydı. Hep sarı renk krampon giyerdim. O yüzden arkadaşlarım bana taksi derdi. Nedense böyle bir şey vardı yani. En son söylediğiniz yalanı hatırlıyor musunuz? Kanka set var ya, yarın set var. Yalanını söyledim. Bu röportajda hiç yalan söylediniz mi? Hayır, söylemedim. Ben Onur Seyit Yaran, bugün ATV'den gelen soruları cevapladım. ATV'nin YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Sürpriz içeriklerle karşınızda olabiliriz. Teşekkürler.